Arkadaşlar selamlar. Emparator yazılımı ile ilgili bir eğitim ve video serisine başlıyoruz. Bu videoda o serinin ilk videosu olacak. Şimdi bu videoda emparator.com'a nasıl üyelik oluşturulur onu anlatacağım. Hemen Google arama motoruna emparator.com yazıyoruz. Emparator sitesine gidiyor. Burada gördüğünüz gibi sağ üstte kayıt ol butonu var. Kayıt ol butonuna tıklıyorum. Burada sizden e-posta adresi giriyor. Buraya bir e-posta adresi giriyorum. Bir şifre belirliyoruz. Belirlediğimiz şifreyi aynı şekilde alttaki kutucuğa da yazıyoruz. Burada işte KVKK aydınlatma metni var ve satış sözleşmesi, üyelik sözleşmesi var. Bunları okuyup onaylamanız gerekiyor. Daha sonra kayıt ol butonuna tıklıyorum. Sizin buraya yazdığınız e-mail adresine bir doğrulama e-postası gönderdi. Şimdi e-mail adresimize gidiyoruz. E-postamı doğrula diyorum. Şu an üyelik işlemimiz tamamlandı. Daha sonra buraya tıklayınız bölümüne giderek bakın burada emparator.com'da bilgileriniz girili bir şekilde görülüyor. Buradan giriş yap butonuna tıklıyoruz ve üyeliğimiz tamamlanmış oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.